Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Önceki videomda Stanley Quencher Termos hakkında bilgi vermiştim. Sonrasında da onu %100 nasıl sızılmaz hale getirebiliriz, onun hakkında bilgi vermiştim. Bu videomda da bakımını nasıl yapacağımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle pipetten bahsetmek istiyorum. Pipetlerin kullanım ömrü 1 yıl veya benim gibi çok fazla kahve içip sarardığında hoşunuza gitmiyorsa daha erken veya hasar aldığında daha erken de değiştirebilirsiniz. Dörtlü paketler halinde satılabiliyor. Bir tane pipet almanızı ben tavsiye ederim. Pipet içinde şu şekilde temizleme fırçaları var. Bunların çapı pipetin iç çapına göre ayarlanmış şekilde, bu şekilde pipetinizin içini de temizlemiş olabiliyorsunuz. Ayrıca kapağı çıkardıktan sonra şöyle temizleme fırçalarıyla da elimin ulaşamadığı yerleri bu fırça yardımıyla temizliyorum. Makineye atmıyorum. Bunlar makineye atılmıyor. Boya kalkması yapabilir. O sebeple elimde yıkamaya özen gösteriyorum. O yüzden sizden de elinizde yıkamanız gerektiğini belirtmek isterim. Sizden de aynı bu şekilde bu hassasiyeti göstermenizi beklerim. Bu şekilde değerli dostlarım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.